Merhabalar, benim ismim Doçent Doktor Mustafa Tuncay Sarıtaş, Balıkesir Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürüyüm. Merkezimiz iki bin dokuz senesinde bilgi ve iletişim teknolojileri vasıtasıyla uzaktan öğretim ve eğitim faaliyetleri kapsamında ön lisans, lisans, lisans tamamlama ve yüksek lisans programlarını sürdürmek üzere planlanmış, programlanmış merkezimiz faaliyetleri yapılandırılmıştır. Bu amaçla merkezimiz öğretim elemanlarımıza, öğrencilerimize hizmet vermektedir. Merkezimiz faaliyetleri arasında öğrencilerimize meslek yüksekokulları, fakültelerimizde bulunan programlarımızdaki lisans, ön lisans, yüksek lisans seviyesinde öğrencilerimizin eğitimlerini uzaktan yöntem vasıtasıyla yürütmelerini sağlamak üzere faaliyetlerimiz sağlanmaktadır. Bunun yanında hizmet içi eğitim faaliyetlerimiz hem öğrencilerimize hem öğretim elemanlarımıza devam etmektedir. Kurum ve kuruluşlarla, farklı şirketlerle yine uzaktan eğitim danışmanlıkları, hizmetleri sürdürülmektedir. Aynı zamanda Avrupa Birliği projeleri, uluslararası ilişkiler kapsamında da merkezimiz bünyesinde faaliyetler yapılmaktadır. Araştırma merkezimiz üniversitemizin tüm birimlerine hitap etmektedir. Şöyle ki Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı, yine O B S dediğimiz Öğrenci Otomasyon Birimimiz, fakültelerimiz, fakültelerdeki, bölümlerdeki öğrenim gören öğrencilerimiz, bizlerin faaliyetlerinden son zamanlarda pandeminin de etkisiyle beraber yine uzaktan eğitimdeki hibrit eğitimler bünyesinde yararlanmaktadırlar. Bunun dışında sürekli eğitim merkezimiz olsun veya Yabancı Diller Yüksekokulumuz olsun, yine aynı şekilde enstitülerimizin tez savunmaları, tez faaliyetleri bünyesinde merkezimiz birçok faaliyette destek olmaktadır. Etkileşimli, iletişimli bir faaliyet sürdürmekteyiz. Tüm birimlerle koordinasyon halindeyiz. Öğrencilerimize mümkün olduğunca en yüksek seviyede, en kaliteli ve verimli eğitimi, öğretimi sağlamak istiyoruz. Bunun için de her geçen gün yeni gelişen teknolojilerle, dijital teknolojiler, inovatif faaliyetler ve çözümler üreterek öğrencilerimize istenilen seviyede kaliteli bir eğitim sunmak arzusundayız.
Öğrencilerimiz öncelikle uzaktan eğitim faaliyetlerine aşina olmak için bizim web sitemizi muhakkak ziyaret etmelerini bekliyoruz. Bu konuda üniversitemizin öğrenme yönetim sistemi var. Bu platformda eğitimlerini nasıl alacaklar? Bu platforma hangi şifreleriyle, giriş hesaplarıyla sahip olacaklar ve giriş yapıp eğitimlerini alacaklar? Bunlar bizim için önemli. Çünkü e, üniversitemizde ölçme değerlendirme sistemlerinden tutun, e, yine dijital içerik e, materyallerinden tutun, e, bu platform üzerinde öğrencilerimiz zengin bir içeriğe sahip olacaklar. E, bu yüzden e, gerekirse bizim kurmuş olduğumuz WhatsApp iletişim hattından da merkezimizle irtibata geçerek e, öğrenme yönetim platformumuzda e, eğitimlerini nasıl destekleyici mahiyette bir öğrenim görebilirler. Bunu muhakkak danışmaları gerekiyor. Kaldı ki